ALPERİMO. Bugün sizlerle birlikte Minecraft bir nokta on yedide otomatik koyun farmı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Koyun farmımız şöyle. Buralara koyun çağırma yumurtası koyuyoruz. Sonra üstte şalter olacak. Oraya da lav koyacağız. Evet. Çıkıyoruz. Basıyoruz. Böyle yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, yapıyorsunuz. En son kapatın lavı. Evet, lav kapandı. Hop. Aa. İskele yandı. Evet. Sonra da aşağıda sandığımız bulunuyor. O sandığı açtığımız zaman içinden beyaz yün, pişmiş koyun eti, pişmiş geliyor hem de, de gri yün. Hem yün hem et farmı bu. Bugün sizlere bu farmın nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet, hemen nasıl yapıldığını geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, öncelikle herhangi bir dünya açıyoruz. Bize gerekenler şalter, cam, iskele, redstone tozu, bırakıcı, dağıtıcı, huni, sandık. Evet, ilk başta bu şekilde yapıyoruz. Bir şey mi kırdı? Sen git bakayım. Böyle bir kabin gibi bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Sonra dağıtıcı koyacağız üstüne. Dağıtıcı. Bunun içine lav koyacağız. Lav almayı unutmuşum. Lav ve koyun çağırma yumurtası. Evet, <laughs> Minecraft çıktı. Hemen giriyoruz yeniden. Evet. Lav kovası ve koyun çağırma yumurtası. İşim bittiğinde onu da alacağım. Buraya lav, lav kovasını koyuyoruz. Buradan çıkmamız gerekiyor tabii. Hemen yeniden yapayım, evet. Sonra yine gireceğiz içine. Buraya ne bırakıyor, ne koyuyorduk hemen bakayım. Dağıtıcı, yine dağıtıcı koyacağız. Bırakıcıyla işimiz yok aslında.
Şöyle hemen yapayım ben. Evet. Koyun çağırma yumurtası alalım hemen. Yine çıktı Minecraft. Evet, koyun çağırma yumurtası. Koyun yumurtası da diyebilirsiniz. Bırakıcıyı çıkartalım. Evet, buraya koyun yumurtasını koyuyoruz. Çağır koyun. Şunu koyayım bari. Evet. Sonra buradan ağrı cam çekiyoruz. Çekeceğiz daha doğrusu. Şöyle çekmeniz gerekiyor. Sonra bu konuma şalterinizi koyuyorsunuz. Sonra altını kazıp nerede? Şu konuma bir huni koyuyorsunuz. Altına sandık. İskele yap, iskeleden koymayın. Merdiven koyun çünkü iskele yanıyor. Evet, buraya hemen şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, koyun farmınız bitiyor bir aşama sonra. Cama yerleştirmiyorduk. Unutmuşum. Biz de buraya şalter koymak yerine şey yapalım. Redstone tozunu koyalım. Sonra da şu konuma ben şu istediğiniz yere şalteri koyabilirsiniz. Ben sandığın oraya koymak istiyorum. Tam olarak bu tarafa. Buraya yaptığın zaman buraya gelmez. Buraya hemen redstone inci alalım. Bunu karşılaştıracağım. Evet. Evet arkadaşlar. Lavamız dökülmüyor. Yakında olması gerekiyor. Yanlış yaptık. Şuraya koyalım.
Lav yine mi dökülmüyor ya? Çünkü buraya şey yapmadık. Evet. Böyle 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 yapıyorsunuz. En sonunda lavı kapatmanız gerekiyor. Evet, şimdi içeriye bakalım kaç neler birikmiş. Hiçbir şey mi? Evet arkadaşlar, bu yaptığımız şey bu kadardı. Kapatalım. Evet. Bu neden boş hiç bilmiyorum. Bir yanlışlık mı yaptık? Galiba evet. Ya da yeniden bakalım. Evet. Arkadaşlar bunu siz çözersiniz. Aynen bununki gibi olması gerekiyor. Şöyle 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 şöyle. Evet. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza like atmayı unutmayın. Bir dahaki farm, otomatik farm yapımı videosu için like atın. Ve bay bay.